Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cemre Solmaz'ın en yeni Zoom şifresini ve passcode'unu sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce alttan kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Eğer kanalım 100 abone olursa hiçbir şey olmayacak. <laughs> Şimdi Enter Meeting ID or Personal Link Name, yani ID'yi soruyor. ID'miz şuradan hemen bakalım. ID burada yazıyor arkadaşlar. Görmeyenler için okuyorum. Geçenki videoda görmedim demiş bazıları. 621 842 96 20. Arkadaşlar, görmeyenler için tavsiyem de şu: CTRL tuşu ve farenin ortası yeriyle büyütebilirsiniz. Yani daha büyük oluyor. Buradan Join'e basıyoruz. Passcode istiyor. Passcode'umuz burada yazıyordu. Söylüyorum. 2 büyük J küçük E Edirne'nin E'si 1 büyük G Giresun'un G'si büyük L Lüleburgaz'ın L'si. Join Meeting'e basıyoruz. Şimdi başlatmasını bekliyor arkadaşlar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz çok büyük şey yapmışsınızdır. Cemre Solmaz'ın yeni bir arkadaşı eklenmiş. Bilgi Adası diye YouTube hesabı kurmuş herhalde. Yani niye Cemre Solmaz demeyin. Bütün her şeyini söyledim. Bu yeni bir şeydi. Bilgi Adası Personel Meeting Room demiş. Yani bu Cemre Solmaz'a link gönderiyor. Videomuz bu kadardı. Alttan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.